Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün PUBG'de sadece normal ev lootlarıyla win alma challenge yapacağız. Bu arada girdim. Evet, bu bir challenge olduğu için sadece bu evlerden alabiliyoruz. <clears throat> Hadi başlayalım. Normalde önceden bir video daha yapmıştım. Ama tam videonun bittiği sıra babam girdiği için o kısımda çok önemli kısım olup kesemediğim için video çöpe gitti. İki maç yapmıştım. Yani kısaca aslında deneyimli bir şey yaparak oldu. Deneyimli bir şekilde geri geldim. <clears throat> Neyse bir devam. Ay ya, el bombasını alamadık. Şimdi. Oha, alan nereye atmış lan? Alan attığı yere bak. Oğlum çok kötü atlamışım lan. Keşke alana göre atlasaydım. İki buhar kentte alan dışı. Oğlum. Çok kötü be. Keşke buraya atlamak istiyorum. O alana bak. Birader çok kötü. Diken tuzağı alayım. Ya tamam hadi. Boş boş şeyler veriyor. Bu arada otomatik toplamayı kapattım. Yani artık kendi kendine toplayamıyor. Ben izin verince topluyor. Yani kısaca bu hile yapıyor demeyin. Yani kısaca hile yapmıyorum o kadar. Abi o değildi yani ben şunu nasıl 2000 metre şey yapacağım ki? Şu an var ya <laughs> Kameşki'ye atlayan. Kameşki'dekilerin gerçi kimse Kameşki'ye atlamıştır da. Evet bak muazzam titan geldi ama bak. Muazzam titan nerede, alan nerede birader? Pochinki'ye atlasaydım keşke. Oğlum. Scarlet ver. Scarlet. Ver ver. Benim acil araba bulmam gerek. Ne oluyor lan? Tövbe. Oğlum ne oluyor? Ya tövbe tövbe. An tövbe ne oluyor oğlum?
Düzeldi. Biri mi ekliyor lan? Bu arada şu an galiba bütün adamların neresi buhar kentlerde. Aha vallahi buggy. Buggy geliyorum. Muazzam ten geldi ya. Bu arada işte ben sırf PUBG'yi oynadığım için ve Attack on Titan'ın işbirliği yaptığı için Attack on Titan'ı finaline kadar izledim yani. Attack on Titan'ı şu an ezbere biliyorum. Bu neden söylediğimi bilmiyorum ama. Bilginiz olsun size bu kadar. Bu arada arkadaşlar eğer bu videoya 20 like gelirse Utgard Kalesi şeyini de yapacağım. Bilginiz olsun. Şimdi o değil de oğlum, üst ada tamamen alan dışı. Galiba şuradan geçeceğiz. Arkadaşlar ben bu oraya gideyim de size sonra şey yaparım. Evet arkadaşlar şu anda alana girdik. <clears throat> Şimdi biz şöyle iyisinden mi var ya. Şuraya Georgopol'a bir gidelim. Oradan market falan yaparız. Sonra gideriz. Şimdi Pochinki diyeceğim de Pochinki çok sakat yer. Allah Yusuf Pro diye biri var. Burada. Sıkıntı. Ben en başlarında görmek istemiyorum çünkü o zaman challenge yapma hevesim kalmıyor. Yani challenge da çok saçma olmuş. O lazer. Şimdi mantıken buraları lootlayabilirim. Çünkü burada yani ama yok ya buralar binaya girmiyor. Evet burayı lootlayamam buraları. O güzel de veriyor ya. Ya da yok. Kurallara aykırı davranamayacağım. Sadece binalar. Konteyner desek olurdu. Ama işte. Evet birileri buraya gelmiş. Kesinlikle eminim çünkü sağlık şeyi açık. Hatta adam bile ölmüş. Karşı Georgopol'a gitmek isterdim o. Bayağı iyi loot var.
Şimdi şuradan markete geçelim. Ya da Pochinki'ye gidelim ya. Evet biraz sakat olacak ama. Pochinki'ye gidelim. İnşallah ölmeyiz yani. Çünkü mantıken millet bak School dışarıda, Rozhok dışarıda, Buhar kentler dışarıda. Mantıken bütün eski ve yeni oyuncular Pochinki'de toplanıyor yani. Çünkü Pochinki gerçekten iyi lootları olan bir yer. Yani ne kadar diğer Buhar kentte falan şey olmasa da loot iyi olan bir yer yani. O yüzden direkt düşünmeden Pochinki'de benim benzin az. İnşallah gideriz yani. Şöyle ne alem. Bu araba çok iyi ya. Pochinki'ye bayağı yaklaştık bu arada. Oradaki şey ismini unuttum. İman ettikleri yeri görebiliyorum. Ya Pochinki'nin bayağı bir evi var oğlum. Biz buradan var ya fena çıkarız loot. Şöyle. Ama biraz da dikkatli olmak gerek. Arabayı bırakayım şurada. Eğer evlerden birine girebilirsem kendimi savunabilirim. Şey bir ihtimal. Bunlar bir yere savaş veriyor ama. Umurumda değil. Şimdi beleş boost alak. Sağlık malzeme çünkü gerçekten yok. Tutamak verir mi ya? Tutamak alak bir tane. Biraz da bak bak. Ya bot yürü git. Allahu Ekber. Oğlum ölüyorum. Ananı ya. Oğlum şaka mı yapıyorsun?
Allah'ın cezası. Öldüğüm şeye bak. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci bir deneme olarak tekrarlıyorum. Çünkü az önce aşırı saçma bir şekilde öldüm. Yani bak, o arkamdaki bot olmasaydı belki hala yaşıyordum. Ama işte şansımız yaver gitmedi. Yani aslında ben kaşındım. Pochinki sakat yerde dedim de. Kendim böyle kendim kaşındım oğlum. Böyle gittim sonra öldüm. Bayağı kendi kuyumu kazdım. Öyle denilebilir de ben bu ara kendi niye işaretledim ha? Mi. Bak millet bu ara kentte çoktan çatışmaya başlamış bile. Şuradakini diyorum bu arada. Oha, alana bak, çok iyi lan. Oğlum alan bu arada şaka maka çok iyi. Çok ama alanı aşırı beğendim şu an. Var ya şu an normal oynasaydım iki buhar kentte alan içi ya. O mükemmel bir şey olur da işte challenge yapıyorsun. Yok öyle dünya Ahmet. Aklından çıkar. Sen challenge yapıyorsun Ahmet. Onları çıkar aklından. Neyse. Arkadan adam sıkıyor. Bir durun siz de ya. Skaley. Lazeri buna tak. Biz onun şeyini ben zaten kullanabiliyorum. Aha adam. Oha, o nasıl silah lan? Beleşten 3 kill. Severiz hocam. Ya pusmaktan hoşlanmıyorum ama gerektiğinde pusuyorsun. Normal oyunda pusmuyorum yani. Adamı direkt rushlıyorum da işte. Challenge yapınca öyle olmuyor.
O da öldü. Oğlum paralar mı? Yok oğlum. Ahmet challenge yapıyorsun. Hala para diyorsun ya. Aha. Beleş. Oha, alseleyici oldum. Geber. Bir adam daha indi bu arada. Onun. Bak bu adam iyi oynuyordu ha. Kafasında buz şeyi vardı. Oy. Abi bir dakika, şu manevra zaten alabilirim. Arkadaşlar bence hani etkisi onu oğlum eve girmeliyim. Eve gir Ahmet. Böyle çok kötü. Şuna gir bak. Mermi yok. Onu. Ha, bütün mermileri sömürmüş ya. Oğlum bu ne? Bu şey ismini unuttum. He, Red Zone hep Pochinki'ye giriyor oğlum. Red Zone az git lan. Bizden ne istiyorsun oğlum? Az buhar kentleri falan yağdır oğlum. Pochinki'den ne istiyorsun sen? Ne güzel adam gibi VS'mizi atıyoruz. Sen şak diye kafamıza indiriyorsun yani hocam, olmuyor ki. Kafamıza şak diye indirirsen biz nasıl savaşalım birader? Çok konuştum ben, susayım. Abi şaka maka mermi kıtlığı çekiyoruz şu an ya. Ya bot yürü git. Boşa mermi israfısın ya. Aa, ben buraya var ya pusarım oğlum. Adam var mı daha acaba?
Yok gibi.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Vallahi boş. Yani. Ben düştüğüm yere geri gideceğim. Başka oyun olsa doğduğum yer derim ama PUBG'de Allah. Çatıyı kaptık. Allahu Ekber. Red Zone varken çatı biraz saçma olur. Mutlu oldum mu Ahmet al. O tren de boş kesin. İki tane uzatılmış oto var. Ahmet ne yapıyorsun ya? <clears throat> Şimdi birader. Adam yok da ben bir araba bulup geleyim ya. Evet, ben bir araba bulup geleyim. Arkadaşlar ben şu an buraya geçtim. Şurada bir tane adam var. Allah. Adamdan MK47 var. MK47 mutant var adamda. Ya bot yapacağın şey. Ne yapmayı planlıyorsun acaba? Nerede bu oğlum ya? Aga çok büyük bir risk alacağım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ne oluyor oğlum? Şimdi şuraya doğru bir geçelim. <clears throat> Şimdi yalan konuşmayacağım. Loot'um berbat. Cidden berbat. Parayı harcayamıyorum. Çünkü adamlar izin vermiyor. Yani zaten mermi yok.
I got supplies.
Bildiğin yok yani mermi. Mermi kıtlığı yaşıyorum. Dürbün bir tane de var. O da lazer yani. Bir de böyle bir şey var. Yani bunun dışında pek varlığım yok. O yüzden benim Pochinki'nin acilen gitmem gerek. Daha verimli yerlere gitmem gerekiyor. Bu evleri sömürdük. Okey. Şimdi Rozhok'a gitsek falan olmaz mı sana? Ama araba yok. Şu aşağılara doğru bakacağım. Araba varsa alırız. Yoksa ararız. Şu ağacın şöyle en tepesine. Olmaz mı?
Aa vallahi buggy gördüm. Yemin ederim buggy gördüm.
Marked a vehicle.
Buggy gel bakayım. Bir buggy. Mini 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 bir buggy doğmuştu. Pencereme konmuştu. Anan. Oğlum. Bu samanlar galiba buggy'lerin takılması için yapılmış. Arabamda açacağız. Seviyorum çift kalem açacağım. Aa, hop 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 hop. Ne oluyor oğlum? Allahu Ekber canım. Cana can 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 can. Can ver bana. Şu an var ya bir 7.62 kafadan beni öldürür. Şu an tek korkum kafadan 7.62 yemek. Ya da keskin nişancı yemek yani. Bunlardan biri işte. İnşallah Rozhok güzeldir. Aa, bir tane İsrail kendini molotofla. Goku 90-12. Ne güzel Goku ya. 2 saniye dayanmadı. Goku Saitama ile dövüşüyor. Bu da benimle dövüşemiyor. Karşısına bot koysak eğilir sadece. Adam var sana. Oh mermi. Ama bu ne ya? Çok kötü veriyor oğlum. Bu maçın şanssız maçı mı oğlum? Loot'lara bak birader. Loot yok. Yani yok. Baksana. Çok kötü. Oğlum Allah seni ne yapsın lan? Oğlum. Eşhedü en la ilahe illallah.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Manyak mısın? Oğlum yemin ederim şu an kalbim küt küt atıyor. Oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Adam altıma ettirdi. Oy. <clears throat> Oy. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Dediğim gibi eğer bu videoya 20 like gelirse o Urak Kalesi'ndeki şeyi yaparım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.